Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem ödeyemediğimiz kredilerin daha rahat ödenebilmesi için yapacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne adınızı alt alta gelecek şekilde yazınız. Ve daha sonra bu kağıdı bir ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp o şekilde uygulamasını yapın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte güzel sonuçlar elde edeceğiz inşallah. Özel bir işlem yapmak isterseniz ya da bana ulaşmak isterseniz de WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem biraz daha kolay zengin olmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne adınızı alt alta gelecek şekilde yazınız. Ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısı alıp yanınızdan ayırmayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şey tamamıyla yoluna girecektir. Ve kazanç kapılarınız açılacaktır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.